Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir örnekle karşınızdayım arkadaşlar. Güzel menekşeye benzettim. Sizler de artık inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen e, örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde emeklerime destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen örneğime geçiyorum. Yine zürafalarımı yaptım. Hemen buradan bir tane zürafa yaptım. Tekrardan şöyle. Şimdi beş tane zürafa yapacağım. üç, dört ve beşinci zürafamı yaptım. Zürafamın üzerine dönüyorum. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum, tepesine. Aşağıya iniyorum. Yani sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Yeni öğrenenler için de bu şekilde. Hemen yine aynı şekilde bir tane daha sinek kanadı yapıyoruz. Şimdi tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi dokuz on tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir sayayım arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on, on bir tane yapıyorum arkadaşlar. on birinci zürafamı on birinci zürafama dönüyorum. Hemen yine burada sinek kanadımı yapıyorum. Yine buraya iki tane sinek kanadı yapıyorum.
Ve tekrar on bir tane zürafa yaparak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramız. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı yaptık. Şimdi hemen buraya ipimi tutturuyorum. Ve tekrar karşısındaki sinek kanadına geçiş yapıyorum. Ve yine bu köprümün üzerine dönüyorum. Şimdi buraya dokuz tane pırpır yapıyoruz. altı tane pırpır yaptım. Şimdi üç tane daha yapıyorum. Şimdi bir sayalım arkadaşlar. üç, altı, dokuz. dokuz tane pırpırımı yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi bir tane de diğer rengimle göstermek istiyorum. Şimdi yine ipimi baştaki sinek kanadıma tutturdum. Hemen diğer karşısındakine geçiş yapıyorum. Ve tekrar yani bir köprü oluşturdum. Köprümün üzerine dönüyorum. Şimdi burayı yine dokuz tane pırpır dolduruyorum.
Evet, arkadaşlar diğer renk ipimi bu başındaki zürafama tutturdum ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Üzerine dönüyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şimdi buraya üç tane pırpırımı yaptım. Hemen buradaki yuvamın yuvama geçiş yapıyorum. Bu çiçeğimi yaptığım yere bu şekilde. Buradan şimdi bu pırpırımın tepesine çıkıyorum. Böyle. Şimdi bu sıradaki pırpırıma zürafa yapıyorum. Geçiş yapıyorum ve tekrar ikinci pırpırıma da aynı şekilde zürafa yaparak geçiş yapıyorum. Hemen burada şimdi üç tane pırpırıma geçiş yaptım. Bu yuvama iniyorum aşağıya. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu pırpırımın sıradaki pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle bir düzeltme yapıyoruz ipimizi. Yine aynı şekilde iki pırpırıma zürafa geç yaparak geçiş yapıyorum. Tekrar şimdi bu aradan bu yuvama iniyorum.
Bu şekilde. Şimdi tekrardan bu pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı şekilde zürafa yapıyorum. Ve tekrar buradaki yuvama iniyorum. Bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dördüncü zürafama iniyorum. İsterseniz siz arasını biraz daha seyrek bırakabilirsiniz. Bir zürafa yapıyorum burada. Zürafamın üzerine dönüyorum. üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi üç tane pırpır yaptım. Hemen bu çiçeğimin böyle yuvama dönüyorum. Ve tekrar diğer çiçeğim gibi aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yine söylüyorum, kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle ekran resmi almak isteyenler için tutuyorum. Şöyle bir de bu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın diyorum.